Of ya, burada kaldım. Deniz kızı oldum ama Hello Neighbor beni buraya kilitledi. Hello Neighbor, biraz da bana verir misin?
Olmaz. Deniz kızları kurabiye yemez ki. Bunlar benim. Hmm, çok lezzetliymiş ya. Deniz kızlarına göre yiyecek değil bunlar.
Of ya, şuradan bir kurtulabilsem.
Of ya, karnım da çok şişti. Uf, çok uykum geldi ya. Ağırlık çöktü. Kurabiyenin de hepsini bitirmişim. Ne vardı bu kadar yiyecek sanki? Aa, uykum geldi. Şuraya biraz şöyle yatsam mı acaba? Şuraya biraz şöyle yatsam ne olur acaba? Oh, çok rahatmış ya. Deniz kızı da zaten hapiste çıkamaz da. Biraz uyuyacağım ben. Sakın bu yere gitme, tamam mı?
Aa, uyuyor. Aa, anahtar düştü. Yetişebilir miyim acaba? Ee, nasıl alacağım o anahtarı? Çok uzakta ya. Yetişemiyorum. Hadi. Hadi. Aa! Aa, uyanıyor mu bu? <laughs> Sinek gelmiş, sinekle uğraşıyor. Ben de şu anahtarı alayım. Of ya, böyle olmayacak. Bana bir şey lazım oraya uzanacak. Yok mu hiçbir şey?
Hayır, ondan istemiyorum. Bundan yiyeceğim, bundan. Canım bundan çok istedi. Hmm. Hayır, şundan yiyecektim ben. Ondan verir misiniz? beş kilo. Hayır, hayır, on kilo. Oh, keşke. Tadı da çok güzelmiş ya bunun. Oh.
Bu ne diyor ya? Aa, rüyasında konuşuyor. Ne yiyor acaba rüyasında? Aa! Aa, bu sopayla belki anahtara yetişebilirim.
Aa evet, bununla anahtara yetişebilirim. Aa uyuyor mu bu daha? Hadi bununla yetişebilirim. Hadi ya, hadi gitmiyor. Ya o nasıl kaldı ya? Biraz da uzar mı bu? Hadi ya, az kaldı. Aa, uyanıyor.
Ah, bu gürültü de nereden geliyor ya böyle? Ay başım çok ağrıyor ya. Üf. Ne oldu, başım çok ağrıyor bana. Deniz kızı nerede? Yerinde mi bu? Nerede bu? Aa, oradaymış.
Ya uyuyordun ne güzel ya. Niye uyandın?
Ben bir tuvalete gidip geleceğim. Ay karnım çok ağrıyor. Ah, ay dayanamayacağım.
Aa gitti. Fırsat bu fırsat. Kaçmalıyım. Çabuk olmam lazım. Hadi anahtar gel. Hadi anahtar gelsene buraya. Geliyor mu? Aa gelmiyormuş. Devam edeyim. Hadi hadi. Az kaldı. Aa aldım. Yakaladım. Geliyor. Geliyor. Çok yavaş. Hello Neighbor gelecek. Çabuk ol. Ah tuttum. Ya ben harikayım ya. Hadi gel, kurtulamazsın anahtar. Tuttum. Hadi hadi. Geliyor. Aa, geliyor. Nereye sakladı bu ya? Aldım. Hello Neighbor gelmeden kapıyı açayım bari. Hadi gir. Gir. Hello Neighbor gelecek. Çabuk olmam lazım. Aa açıldı. Aa benim acilen bir deniz bulmam lazım. Denize gidiyorum.
Ah, ah. Karnım da çok ağrıdı ya. Ay nerede benim yatağım? Ay. Ah. Ee, deniz kızı ne yapıyorsun bakalım? Aa, ay, aa, nerede bu? Deniz kızı kaçmış. Bulmam lazım. Bulmam lazım. Deniz kızı kaçtı.
Yumurtalarımı yiyeceğim. Baba. Baba baba. Baba baba.
Neydi ya? Hello Neighbor değil miydi o? Yumurtalarımı alacak, vermeyeceğim. Ne yapacağım ben ya? Onu arabaya bantlayacağım. Hello Neighbor. Nasıl indireceğim ben bunu arabadan? Babam da yok. Ben bunu indirmem lazım. Bu Hello Neighbor bizim arabaya nasıl bindi ya? Bantlayacağım onu. Aa, bir ses duydum. Aa, babam geliyor. Baba, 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 Hello Neighbor geldi.
Aa, Nisa buradaymış. Ne oldu Nisa? Hello Neighbor mu geldi?
Evet baba, arabanın içinde.
Aa Nisa bunlar ne? Ben sana bunları yere at diye mi aldım Nisa ya?
Baba ben yere atmadım.
Ben sana bunları yere at. Kim attı o zaman?
Baba Hello Neighbor attı.
Hello Neighbor mı attı? Aa Nisa bu ne?
Baba tabletimi kırmış.
Dur. Aa tablet. Nisa bakar mısın?
Baba.
Tabletin ne hale gelmiş? Ya ben sana bu tableti yere atıp kır diye mi aldım Nisa?
Ya baba ben atmadım. Hello Neighbor attı.
Bunda mı Hello Neighbor attı?
Evet.
Aa o ilerideki ne?
Baba.
Aa şekerin. Aa pamuk şekerin Nisa ya.
Şekerim.
Bunları, bunları sen atıyorsun yere.
Evet. Ya hayır baba, Hello Neighbor atıyor.
Hello Neighbor mı atıyor? Nerede o?
Evet.
Nerede? Hadi göster bana.
Baba orada.
Nerede orada?
Bantlayacaktım, sen geldin. Şoför koltuğuna oturmuş.
Şoför koltuğuna mı oturmuş? Bir saniye bakalım.
Evet.
Gel.
Baba gel gel.
Aa Hello Neighbor arabanın içinde ne geziyor? Aa arabanın camları açık ya.
Evet baba.
Kim açık bıraktı? Arabanın kapıları açık. Girer tabii. Arabanın kapıları açık olursa Hello Neighbor da girer. Rainbow Friends de girer. Herkes girer. O, o Nisa önde. Önde önde gördüm.
Evet baba bak.
Aa Nisa elindeki bant ne?
Önde.
Elindeki bant.
Baba ben onu oraya yapıştıracaktım.
Aa doğru. Süpersin. Nisa Hello Neighbor'ı yapıştıralım.
Hey. Evet baba.
Kaçamazsın. Yakalamış oluruz.
Evet.
Harikasın Nisa. Ver bana bantı. Bakayım bir.
Baba.
Aa sağlam sağlam. Tutkalları sağlam Nisa. Yapışıyor bak. Hah yapıştı gördün mü? Evet Hello Neighbor'ı yapıştıracağız. Nisa o taraftan yanına doğru yaklaşalım.
Hey. Baba.
Evet ön... Aa Nisa direksiyona bağlayalım. Direksiyona bantlayalım onu.
Evet baba.
Yakalayınca var ya direksiyona bantlayalım onu.
Evet.
Kaçamasın bant elimde. Nisa ben üç dediğim zaman şuraya geçeceğim tamam mı? Sen olduğun yerde kal ben bakacağım ne yapıyor. Bir, iki, üç.
Baba orada mı?
Burada. Aa Nisa arabanın içinde önde oturuyor. Şoför koltuğunda oturuyor Nisa.
Evet baba.
Gördüm. Aa, Nisa yalnız bir şey diyeceğim. Bu dev gibi biz bunu nasıl yakalayacağız?
Evet baba.
Yakalayamayız ki.
Baba o zaman aklıma bir şey geldi. Ona abur cubur verelim gitsin.
Ne geldi? Abur cubur mu verelim? Aa, aa güzel fikir.
Evet.
Abur cubur belki yerse gider değil mi? Aa evet evet Nisa.
Evet.
Abur cuburlardan verelim Hello Neighbor'a. Nisa abur cuburlardan getirelim hadi.
Baba koş koş koş.
Koş koş Nisa abur cuburları al.
Baba koş.
Ne var abur cubur? Ah tamam Danone var.
Bak bu var.
Başka ne var?
Sonra bu
Hah, onlar bakayım bir. Aa, onu alır. Evet, bu tam Hello Neighbor'a göre. Danone? Aa, Danone de tamam. Hadi gel verelim. Nisa koş.
Koş baba koş koş.
Danone'ye verelim, hadi koş. Abur cuburları verelim. Gitsin bu ya.
Baba hazırım.
Tamam, getirdik. Evet. O Nisa. Aa, camdan dışarı çıkmış.
Baba evet.
Aa, tavandan dışarı çıkmış. Bu tarafa bakıyor. Şuna bak, boyu da çok uzunmuş. Nisa boyu da çok uzunmuş.
Oha baba şuradan bize doğru bakıyor.
Evet, kafayı da çıkarmış.
Evet baba.
Sunroof'tan kafayı çıkarmış. Üst camı açmayı nereden öğrendi bu?
Baba bilmiyorum ki.
Aa, Nisa, Nisa nasıl vereceğiz abur cuburları? Nisa ne yapacağız? Nasıl atacağız? Atamayız ki.
Baba ben şimdi içeri atacağım.
Nereden atacaksın?
Camdan içeri atacağım ben.
Aa, üst camdan mı? Evet, üst camdan.
Evet.
Aa, olabilir, mantıklı. Tamam Nisa, üç dediğim zaman o önce şeyi at, pamuk şekeri at. Pamuk şekeri atalım önce. Üst camdan içeri atabilir misin?
Baba atarım.
Tamam, hadi deneyelim. Hello Neighbor'da.
Üç.
Oh, aa, Nisa içeri girdi, tam zamanı. Üç dediğim zaman bir, iki, üç at. Oh, Nisa öbür tarafa gitti. Git getir. Git getir Nisa çabuk. Ya öbür tarafa attın. Çabuk ol, gel gel. Gel gel. İçeri atacaksın Nisa, içeri. Arabanın öbür tarafına attın. Hah, hadi at. Hah, girdi. Attın. İçeri girdi. Hah, ne kaldı? Nisa ne kaldı? Danone. Danone atalım? Bir, iki, üç. At Nisa. Hadi. O Nisa atamadın. Yukarıda kaldı, yukarıda. Üste kaldı. Al Nisa, üste kal. Üste kaldı, çabuk ol. Al al, getir getir Nisa. Nisa çabuk ol. Aldın mı? Hani nerede? Hah, tamam. Şimdi içeri atacaksın bak, oraya yine, oraya nişan alma. Hah, oraya atma yine. Bir, iki, üç at. Hadi. Hah, oh girdi girdi. Oh hadi al Hello Neighbor. Hadi Hello Neighbor, al şunları git.
Baba saklanalım alsın gitsin.
Aa, doğru söylüyorsun Nisa, gel arabanın arkasına saklanalım, şuraya saklan.
Evet baba. Baba gitmiş midir?
Bilmiyorum ki, hadi gel bakalım şuradan. Hadi inşallah gitmiştir. Abur cuburları da attık.
Evet baba. Hadi bakalım.
Bakalım hadi. Aa, almış mı Nisa? Ben...
Baba almış.
Hani nerede? Aa, Nisa almış gitmiş herhalde.
Baba yok, bakalım almış mı? Evet baba.
Nis Nisa almış gitmiş herhalde.
Baba yok.
Aa, gitmiş.
Allah Allah, araba kendi kendiliğine gidiyor ya. Ablam kayboldu. Abla neredesin? Araba kendi kendiliğine gidiyor. Abla neredesin ya?
Ne oldu? Ne oldu?
Baba, baba, baba Nisa'yı kaybettim.
Nisa'yı mı kaybettin?
Evet, en son oradaydı ama şimdi yok.
Aa, buradaydı en son.
Evet baba, bak bulamıyorum.
Allah Allah, babamı kaybettim ya. Nerede bunlar?
Hey!
Baba şunların kenarlarına saklanmış olabilir.
Nerede bu? Aa, içlerine mi? Bunların içine mi?
Evet.
Aa, doğru söylüyorsun.
Nisa sığar ama burada değil.
Nisa, Nisa, Nisa seviyor böyle saklanmayı. Nisa burada mısın?
Evet.
Aa, Nisa burada yok.
Nisa.
Aa, tel örgünün öbür tarafından Melisa, gel gel.
Baba hayır bak bak sadece yetkili personeller girebilir.
Hayır nerede? Evet sadece yetkili personel diyor. Biz yetkili değiliz. Aa, Nisa burada yok ki zaten.
Hey, neredesiniz? Herkes nereye kayboldu? Nerede bunlar ya? Bu araba da kendi kendiliğine gidiyor.
Şunun içinde.
Baba bu, aa baba arkasına gidelim mi?
Ha orada biri var.
Baksana.
Dur dur Melisa.
Baba orada biri mi var?
Evet.
Orada biri mi var?
Aynen birini gördüm.
Nerede?
Hey, dursana.
Baba o karton ket mi?
Yok ya, Nisa'ya benziyor. Yürü. Yürü öbür tarafa gidiyoruz.
Baba tamam dur. Bakalım nerede?
Nisa karton ketin elinde.
Tamam.
Nisa karton ketin elinde, yürü.
Bu araba nasıl gidiyor ya?
Bir yerden geçelim öbür tarafa.
Baba.
O siyah şey ne neydi ya?
Baba en ileride.
Tamam o.
Baba oradaydı.
Tamam yürü yürü. Nisa var ya, Nisa'yı.
Baba bak buradan baktık ya az önce.
Nisa, Nisa herhalde elinde Melisa.
Baba orada da biri var.
Nerede?
Dur be araba, dur be.
Nisa elinde olabilir. Allah. İki kişi mi?
O siyah şey de neydi ya? Karton ket miydi o?
Allah Nisa'yı kaçır. Önlerine mi çıksak Melisa şuradan? Hızlıca gidip denesek mi?
Yok ya. Bizi kaçırmasınlar.
Allah bilmiyorum ya. O Melisa elinde telefon var. Elinde telefon var oradakinin. Yürü şuradan elimize bir şey bulalım. Elimize bir şey bulalım.
Baba şunu alayım mı?
Önlerine çıkalım. Aynen onu al yürü.
Tamam.
Önlerine çıkacağız. Koş koş koş.
Bu nasıl?
Güzel iyi. Tam bize göre yürü.
Eyvah, karton ket.
Aklıma fikir geldi. Şu demirin öbür tarafına geçebilir miyiz?
Baba orada da var.
Şuraya öbür tarafa geçebilir miyiz?
Hayır baba.
O bu ne? Oo, Melisa. Yok biz buradan geçemeyeceğiz.
Ee, şimdi de geri geri gidiyor. Eyvah, karton kete doğru gidiyor.
Melisa deneyelim, şuradan geçemez miyiz? Önlerine çıkalım.
Hayır.
Kilitli mi?
Baba kilitli.
Kilitli mi? Burada mı kilitli?
Evet.
Yürü o zaman arkalarına çıkacağız Melisa.
Ah, baba o zaman bir daha gideceğiz.
Aynen arkalarına çıkacağız. Önlerine çıkacağız.
Baba şuraya da saklan.
Melisa, Nisa kimin elinde göremedim ki.
Baba bilmiyorum ki.
Kimin elinde olduğunu göremedim.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Karton kete gidiyor bu araba.
Baba, baba sarı araba boş.
Yürü koş.
Onun içinde miydi ya?
Ah.
Bakalım.
Araba, hayır araba sarı değildi ya. Tahminimce araba sarı değildi.
Sarı değil miydi?
Yok ya sarı değildi ki, demire benziyordu. Demir arabaydı.
Demir mi?
E koş içine bak şunun, Nisa'yı mı küçülttüler, ne yaptılar?
Baba yok.
Vallahi boş. Allah boş.
Eyvah, karton kete çarpacağım.
Ne oldu? Melisa ne oldu?
Baba köşeye girdiklerini gördüm.
Köşeye girdiklerini mi gördün?
Evet.
Yürü o zaman.
Baba.
Ha burada mı?
Evet.
Tamam süpersin Melisa. Çıkaralım şu Nisa'yı artık ya.
Tamam.
Ama kimin elinde? Karton kete benziyordu. Hadi.
Baba o araba yine geçti.
O araba gene geçti. O araba mı bıraktı yoksa? Yok ya sanmam.
Baba inşallah bırakmamış.
Aha burada da sarı boş araba var.
Aa, evet. Baba her yerde.
Burada da sarı boş araba var. Her yerde sarı boş araba var. Melisa ne anlama geliyor? Her yerde var sarı boş araba.
Evet.
Allah'ım yarabbim. Neredesin Nisa ya? Neredesin?
Burada da yok.
Burada da yok. Nisa neredesin? Hiçbir yerde yok. Ne oldu?
Baba oraya bak.
Ne oldu?
Baba ileri bak, karton ket.
Karton ket orada dev gibi.
Baba, baba şey.
Melisa dev gibi.
Aa, ablamın sesini duydum.
Melisa dev gibi şuna bak. Ha Melisa nereye gidiyorsun?
Baba dev gibi karton ket.
Evet kesin var ya Nisa onun elinde. Onun elinden nasıl alacağız bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki.
Nerf de yok. Nerfler yanında mı?
O araba dönüyor. Hadi geriye dön.
Nisa'yı mı bıraktı, ne oldu?
Baba inşallah bırakmıştır.
Vallahi inşallah Nisa oradadır.
Heh, döndü. Bu araba benimle dalga mı geçiyor ya? Eyvah, karton ket buraya doğru geliyor. Hızlı git araba.
Ne oldu? O ses neydi?
Baba Nisa orada.
Yürü bakalım. Hani orada mı? Hani Nisa mı o? Bakayım.
Baba.
Hani Nisa değil mi bu?
Baba evet.
Vallahi Nisa. Nisa.
Baba Nisa.
Baba.
Aa Nisa'ymış.
Baba ne oldu biliyor musun?
Ne oldu? Ne oldu?
Baba ben oradayken karton keti gördüm.
Karton keti mi gördün?
Ne?
E sen buraya nasıl geldin?
Evet baba, bir de bu araba kendi kendiliğine gitti.
Hayır sen bu, buraya nasıl geldin tek başına bu arabayla?
Baba kendi kendiliğime geldim ve bu arabada da...
Bu araba kendi kendine mi geldi?
Evet.
Allah'ım yarabbim tut tut. Şu arabayı tut.
Evet.
Bu arabayı kendime bağlıyorum. Bir yere de ayrılmıyorsun yanımdan.
Evet.
Melisa iyice tut şu arabada alıp gitmesin Nisa'yı.
Ben baba ben tutarım. Tamam ben tutarım.
Bu araba, bu araba kendi kendine mi gitti?
Evet baba, hatta
Ya yürü ya.
Nasıl ya?
geri döndü, ileri gitti.
Ya Allah'ım yarabbim kendi kendine gitti diyor.
Baba o karton keti eziyordu.
Baba herhalde hayal gördü.
Karton keti, karton keti ben de gördüm.
Ben biz de gördük onu.
Biz de gördük de.
Biz eziyorduk ama.
O zaman çıkalım buradan. Melisa bir an önce şuradan çıkalım hadi.
Çıkalım çıkalım.
Yürüyün gidiyoruz.
Baba bunlar karton ket mi üretiyor acaba?
Ne bileyim ben anlamadım.